Duygusal Zeka 1. Özbilinç. Duygusal zekanın çok iyi kavranacağı, yaşamlarımızla bütünleştiği için adını anmamıza bile gerek kalmayacağı bir günün hayalini kuruyorum. Aynı şekilde özbilinç, yıkıcı duyguları denetleme ve empati gibi duygusal zeka nitelikleri iş yerinde zorunlu olacak, istihdam ve terfilerde, özellikle de liderlikte şart koşulacaktır. Duygusal zeka IQ kadar yaygınlaşıp insani niteliklerin bir ölçütü olarak topluma kök salacak olursa, ailelerimizin, okulların, iş yerlerinin ve toplulukların da çok daha insancıl ve bireyi geliştiren ortamlar haline geleceğine inanıyorum. Daniel Goleman'ın kitabı olan Duygusal Zeka'da bahsettiği hayallerini tüm kalbimle destekliyorum. Bu yazıda duygusal zeka ve özbilinçten bahsedeceğim. Duygusal zeka sadece teorik bilgiden ibaret olmayan, içinde birçok hayat kurtarıcı konular barındıran ve en önemlisi de hayatımızda uygulayabiliyor olmamız gereken bir zeka türü. Zaten zekayı günlük hayatta kullanamıyorsanız eğer, sadece tanımını ve ne işe yaradığını bilmek iyi bir zekaya sahip olduğunuzu göstermez. Ne zaman ki bu zeka günlük hayatınızda sizin bir parçanız olur, o zaman gelişmişlik düzeyine ulaşılabilir. Tüm teorik bilgiye sahip de olsanız, eğer ki hayatın akışına entegre edemiyorsanız, o dışarıdan bildiğiniz duygusal zeka olarak kalır. Entegre etmeye başladığınızda sizin kendinizin sürekli gelişime devam ettirdiğiniz zekanız olur. Duygusal zeka ile ilgili araştırmalar çoğunlukla yurt dışı kaynaklı olduğu için araştırmalarda kullanılan veriler de yurt dışı kaynaklıdır. Anthony Robbins'in İçindeki Devi Uyandır kitabında bahsettiği duygusal başarı olmadan hiçbir gerçek başarı olamaz ama yine de tanımlayacak kelimeler icat etmiş olduğumuz İngilizce dilinde 3000'den fazla duygu arasında normal bir insan haftada ortalama olarak yaklaşık 12 tanesini hisseder. Eğer ki genel olarak yaşadığınız duygulara ya da yaşamadıklarınıza tam olarak hakim değilseniz, geldiği gibi yaşayıp gidenlerdensiniz. Hayatı ıskalıyor olabilirsiniz ve bu konuda duygusal zeka size çok yardımcı olacaktır. Çünkü düşüncelerinizi kontrol altına almak neredeyse imkansız gibidir. Keza bir insanın zihninden ortalama 60 bin düşünce geçtiği araştırmalar tarafından kanıtlanmıştır. Günün sonunda hatırlayabildiğimiz ve odaklanabildiğimiz düşünce sayısı oldukça kısıtlıdır ki eylem için duygu şart. Eğer ki bir düşüncede duygu yoksa akılda kalıcılığı yok denecek kadar azdır. Eyleme geçirebilme olasılığı ise yoktur. Eylem için duygu ve düşüncenin beraber olması gerekmektedir. Öz bilinç için SWOT analizi konusu ile başlayabiliriz. Eminim ki birçoğumuz bu konuyu duymuşsunuzdur.
Kendini tanımaya başlamak için muhteşem bir araç olduğunu düşünüyorum. SWOT analizini gerçekten layığıyla, gerekirse bilen birilerinin rehberliğinde yapabilirseniz güçlü ve geliştirilmesi gereken yanlarınız, fırsatlarınız ve tehditlerinizi öğrenebilme şansınız olur. Bu da sizin kendinizle ilgili belki de farkına varamadığınız yanlarıyla beraber bir sürü bilgi çıktısını verecek harika bir yöntem olabilir. Bununla beraber hayatta sorun yaşadığımız en büyük konulardan biri de iletişimdir. Patron müdürün ile iletişim, eşin partnerin ile iletişim, çocuklar ile iletişim, arkadaşlar ile iletişim ve benzeri bizleri zaman zaman günlük hayatımızda zorlayan konular olabilir. Müjde, duygusal zeka bu konuda da yardımcı olabiliyor. Çünkü duygusal zekanın en büyük yetkinliklerinden biri empati. Empati konusunu sonraki yazılarımda ele alacağım. İletişim şekilleriniz konusunda bilgi sahibi olmanız, duygusal zekanızı destekleyebilecek ve öz bilinç konusuna katkı sağlayabilecek bir başka konudur. Kişilerle ne tarz iletişim kurarsınız? Hangi alanınız daha baskın? Baskın olmayan alanlarınızı geliştirmek için nelere ihtiyacınız var gibi soruların cevapları ile birlikte geliştirdiğiniz duygusal zekanız şimdiden bir sıçrama yaptı bile. Hayatınızda bunları gözlemleyebileceğiniz kendi alanınızı oluşturmak, kendinize yeterince vakit ayırmak da çok önemli. Eğer ki başınızı kaşıyacak vaktiniz kalmıyorsa hayatınızda vakit ayırdığınız alanları gözden geçirmeniz gerekebilir. Her insanın kendisine, sadece kendisi için ayırabileceği bir zaman dilimi olmalı. Doktor Frederick Cowen, insanlara kendi hayatlarının sonuçlarını kendilerinin seçtiğini anlatmak ve onları bunu anlayacak kadar güçlendirmek kolay bir iş değildir, demiş. Eylemleriniz ancak duygularla desteklenirse gerçekleşebilir. 60 bin düşünce içinden arzu ettiklerinizi kalıcı hale getirmek için duygularınıza ihtiyacınız var. Fakat hangi duygu sizin istediğiniz sonucu getirecek? Yazılar yazmak ya da okuyup anlamak kadar kolay olmayan, günlük hayatın içerisinde akıp giden zamana uyum sağlayarak doğru zamanda doğru duyguyu seçip hayatımıza entegre edebilmek ve sonuçları değiştirebilmek oldukça zor. Bol pratik ve yılmamak gerekir. Günümüz iş hayatında başarılı olma şartlarından biridir aslında istikrar, yılmamak, motivasyon. Bu kelimelerin hepsi için bir duyguya ihtiyacımız var tabii. Dünyada neyi görmek istiyorsanız o olun. Diğerlerinin size değer vermesini istiyorsanız siz onlara değer verin. Sevilmek istiyorsanız daha fazla sevin. Yani değişimin kendisi olun demiş Doktor Umut Kısa bir başka iletişim kitabında. Değişmek, değişimin kendisi olabilmek oldukça zordur ve cesarete ihtiyacınız olabilir. Evet, gene bir duyguya ihtiyacınız var, cesaret. Cesaretin zıt duygusu da korku duygusudur. Hangisini seçtiğiniz de sizin seçiminizdir. Seçiminizin sonucunda yaşayabileceğiniz duyguyla başa çıkmak da sizin duygusal zekanızdır.
Tanrılar Okulu kitabında Stefano E.D. Anna, hiçbir olay ne iyi ne kötüdür. Yalnızca bir fırsattır. Bunları önceden öğrenmiş olsaydın bu yaşadığın durumu aydınlık bir olaya dönüştürebilirdin. Kendini tanıma cesaretin olsaydı, demiş. Duygusal zekaya başlama noktası kendini tanıma ile başlar. Kendini tanıyamayan, göremeyen, anlayamayan kişi duygusal zekasını geliştirmek için ihtiyacı olan bilgilere, bazen de manevralara ulaşamaz. Bu sebeple duygusal zeka yolculuğu ömür boyu süren bir yolculuk olsa da ilk su damlalarını alabildikten sonra, yani ihtiyacınız olan ön bilgileriyle beraber hayatınıza uygulama, bir şelale gibi akacağınız günlerin çok yakınındasınız demektir. Duygusal zekanın bana göre bir insana getirebileceği en büyük değer tatmin değeridir. Hayattan tatmin olabileceğiniz şekilde yaşamınızı yönlendirebilme gücü verir. Bu da mutluluk getirir. Bu yazımda öz bilinci güçlendirmek için nereden başlanabilirin cevabına yararlı olacağını düşündüklerimi özetleyecek olursam, SWOT analizi, iletişim tarzınız, kendinize ayıracağınız gözlem vakti, gerekliyse eğer değişim ve cesaret. Bu yazının sonraki serilerinde duygusal zekanın barındırdığı diğer konulardan bahsedeceğim. Bundan sonra yazacağım konuların her biri aslında öz bilince pozitif katkı sağlayacak konular. Bir sonraki konumuz değerler. Ne işe yarar, nasıl kullanırız vesaire. Sizin kendinizi daha yakından tanımanız için uygulamalarınız neler? Yazan İlknur Yıldız, Profesyonel Koç, Duygusal Zeka Uzmanı. www.ilknuryildiz.com.
You know who made it.